Suyun çıplaklığa borcudur dupduru akması. Karın karnında açmış yabancı kardelenler kalbime hep yaradır. Dilimin zehri kalabalık, zehirden ve zemheriden geçti kalbimin huyu. Dönüp dolaşıp beni hep aynı karanlıkta yutan, bulan, düşümde gördüğüm o aynı kuyu. Küflenmiş kapıları şarkılarla açan, mavi renkli bahanelerdir unuttuklarım. Yutkunduklarım, uzun uzun beklemeleri içime bırakıp kaçan, Mezopotamyalı bir defnenin upuzun kökleridir. Suyun bahara borcudur içindeki yangına kanması. Yaban incirine güvenmiş, içinin incirleri güvelenmiş, acılarını acı rüzgarlara sermiş, su uykusuna yatan su kuşları. Ve kalbimdeki frezyanın narin gölgesi nereye düşüyorsa oraya bakıyorum, içimdeki tuzun kör lekesi. Mayalanmış şarap gibi, kayalanmış söz gibi, karalanmış köz gibi serildim yere. Yenice geçtiğim o dikenli geçmişe yalan diye sayıklıyorum bildiklerimi. Oysa yalan insanın kalbine kanat takmışsa yalandır. Yara insanın kalbini kanatmışsa yaradır.